Şekildeki sistemde M musluğu açılıp piston itilerek birinci kaptaki gazın tamamı sabit sıcaklıkta ikinci kaba aktarılıyor. Bu işlem ile X gazının niceliklerinden hangileri değişmez? Peki buradaki musluk yardımıyla tamamı bu kaba aktarılıyormuş. Boş kaba aktarılıyormuş. Peki bu kabın hacmi 1 litreydi. Bu kabın ise hacmi 2 litre. Bir PVNRT yazalım. PV eşittir nRT. Burada değişmeyen durum nedir? Sabit sıcaklıkta diyor öncelikle. Sıcaklık sabit. R zaten sabit. Peki burada X gazı diyelim ki 1 moldü. Tamam buraya getirildi. Yine 1 mol. Miktarı değişmedi. Yani mol sayısı da sabit. Peki N, R ve T sabitken PV çarpımı değişmez. Burada hacim ne olmuş? 2 katına çıkmış. 1 litreydi 2 litre oldu. O zaman basınç da yarıya düşecek. İlk durumdaki PV çarpımı neyse NRT çarpımı değişmediği için son durumdaki PV çarpımı da aynı kalacak. Dolayısıyla basınç hacim çarpımı değişmez. Basıncı ise azalır. Birim hacimdeki tanecik sayısı hacim arttığı için örneğin 1 litrede atıyorum 1 moldü. Şimdi 2 litrede 1 mol. Yani 1 litrede 1 mol. Burada ise 1 litrede 0,5 mol. Yani birim hacimdeki tanecik sayısı azaldı. Dolayısıyla değişmeyen yalnız bir cevap A şıkkıdır. Aynı dış basınç altında bulunan iki farklı esnek balondan birinde X, diğerinde Y ideal gazları bulunmaktadır. Bu gazların hacim sıcaklık grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre gazlarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Mol sayıları arasında böyle bir ilişki var diyor. Peki bir PVNRT yazalım. PV eşittir nRT. Bu iki gazın da basıncı aynı. Aynı dış basınç altında bulunuyor. Basınçları aynı. Peki burada iki farklı esnek balonda X ve Y gazları var. Başka bir eşitlik vermemiş. R değeri sabittir. Peki sıcaklığı örneğin aynı iken, şöyle bir çizgi çekelim. Sıcaklıkları buradayken. Sıcaklık aynı iken kimin hacmi daha büyük? X'in hacmi daha büyük değil mi? Y'ye göre X'in hacmi daha büyük. Hacmi daha büyük olanın mol sayısı da daha büyük olması gerekiyor. Çünkü basınç ve sıcaklık sabitken. O zaman hacmi büyük olan X'in mol sayısı da büyüktür. Doğru. Basınçları birbirine eşittir. Aynı dış basınç altında diyor. Ve esnek balonun özelliği iç basınçla dış basıncın eşit olmasıdır. Dolayısıyla basınçları birbirine eşittir. Doğru. Kütleleri birbirine eşit ise, peki biz şunu bulduk. Hacmi büyük olan X'ten sıcaklık sabitse mol sayısı X'in daha büyük. X'in mol sayısı büyük Y'den. Bunu bulmuştuk. Peki kütleleri birbirine eşitse mol sayısı ne demek? Kütle bölü mol kütlesi. MAX bölü MY bölü MAY. Bu kütleler şu X ve Y'nin kütlesi birbirine eşitse bunlar birbirini götürür. İçler dışlar çarpımı yaparsak Y'nin MA'sı büyük, X'in MA'sı gelir. O zaman mol kütleleri arasında Y büyük X ilişkisi olur. Doğru. Üçü de doğrudur.
Genel gaz denklemi eşitliği P1 çarpı V1 bölü T1 eşit P2 çarpı V2 bölü T2 şeklindedir diyor. Mol sayıları aynı olan ideal CH4 ve ideal neon gazlarının bulunduğu kaplar ile birlikte basınç, hacim ve sıcaklık değerleri aşağıda verilmiştir. Buna göre neon gazının bulunduğu kabın sıcaklığı T kaçtır? Peki mol sayıları eşitken bu eşitlik geçerli. Bu birinci durum şu kap olsun. İkinci durumda bu kap olsun. Değerleri yerine yazalım. Birinci kapta ideal piston var. Dış basınç neyse iç basınç da odur. Yani P1 yerine 1 yazacağız. Çarpı hacim 3,6 litre bölü sıcaklık 27 derece, sıcaklık Kelvin cinsinden yazılır. Ve 27'ye 273 ilave edersek sıcaklık 300 Kelvin'dir. Eşit olmalı. P2 burada 1,2 atm olarak verilmiş. Hacim 4 litre. Sıcaklık ne olacak? Sıcaklığı arıyoruz. Sıcaklığı Kelvin cinsinden bulacağız. Sonra derece çevireceğiz. Peki 1,2'ye böldüm 1, 1,2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 100. O zaman T2 eşittir 100 çarpı 4'ten 400 Kelvin. 400'den de 273'ü çıkartırsak 127 derece eşit olduğunu bulabiliriz. Cevap da C şıkkıdır. İdeal pistonlu bir kapta 0 derecede bulunan 1 mol ideal helyum gazının hacmi piston O konumunda iken 22,4 litre ve basıncı 1 atm'dir. Piston aynı sıcaklıkta şekildeki gibi yukarı çekilip A noktasında sabitlendiğinde manometrede ölçülen basınç değeri 0,5 atm olduğuna göre kabın yeni hacmi kaç litredir diye soruyor. Peki ilk durumda şu şekil 1'de diyelim. Şekil 1'de. Sıcaklık 0 derece. T sıcaklık şöyle 0 derece. Sıcaklık 0 derece. Mol sayısı N 1 mol. Peki hacim? Hacmi bilmiyoruz. Hacmi burada söylemiş 22,4 litre. 22,4 litre. Basınç da 1 atmosfer. Yani aslında buradaki durum şu. Normal şartlar var burada. Çünkü sıcaklık 0 derece, basınç 1 atmosfer olduğu koşullar normal koşullardır ve bu koşullarda 1 mol gaz 22,4 litre yer kaplar. Durum böyleydi. Sonra dışarıdan bir etki yapıldı ve piston getirilip buraya sabitlendi. Bu durumda hacmi bu gazın arttı. Hacmi artarken basıncı azaldı ki 0,5 olmuş azalarak. Acaba hacim ne oldu da oldu? Bunu yapabilmek için ilk durum ve ikinci durum için bir PVNRT yazıp birbirini oranlamamız gerekiyor. İlk durum için bir PVNRT yazıyoruz. İkinci durum için bir PVNRT yazıyoruz. Bunların oranı da birbirine eşittir. Peki şurayı şöyle yapalım.
Şimdi burada sıcaklık 0 derece 0 derece. Sıcaklık aynı. Bu gitti. R'ler de zaten sabit. Mol sayısı 1 mole 1 mol. Bunda da bir değişiklik yok. Yani burada P1 V1 eşittir P2 V2 var. Yani hacim arttıkça basınç azalmış. İlk durumdaki basıncı 1 atmosferdi. Hacmi 22,4 litreydi. Son durumdaki basınç 0,5 atm olmuş. Acaba hacim kaç litre? Burada her iki tarafı 2 ile çarparsak 0,5 çarpı 2 1. O yüzden V2 eşittir 2 çarpı 22,4'ten. Demek ki hacim 44,8 litre olmuş. Yani cevap C şıkkıdır. Esnek balonların içindeki gaz basıncı bulundukları ortamın dış basıncına eşittir. Sıcaklığın 0 derecede sabit tutulduğu, içinde n mol ideal helyum gazı bulunan bir esnek balonun deniz seviyesinden yüksekliği, hacimleri ve esnek balonun iç basıncı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Deniz seviyesinden her 105 metrelik yükselişin açık hava basıncını 1 santimetre civa düşürdüğü kabul edilirse, tablodaki H ve P değerleri hangisinde doğru verilmiştir? Peki tabloda 0, deniz seviyesinden yüksekliği 0 olunca, şöyle şurası tam deniz seviyesi olsun, yani H 0 iken şöyle bir esnek balonumuz var. Özelliği dış basınçla iç basıncın eşit olması. Bunun hacmi yükseklik deniz seviyesinden yükseklik 0 iken 75 mililitre. Şöyle birazcık daha büyük bir balon çizelim. Şöyle 75 mililitre. Dış basınç da 76 santimetre civaymış. Daha sonra yükseklik 105 metreye çıkınca H eşittir 105 metre olunca burada dış basınç her 105 metrede bir 1 santimetre civa azalıyordu. 76 idi dış basınç, 75'e düştü. 75 santimetre civa. Bu durumda dış basınç azaldığı için hacim bir miktar artmış ve 76 mililitre olmuş. Daha sonra hacim 100 mililitre oluyor. Demek ki burada şunu düşünebiliriz. Deniz seviyesinden yukarıya çıktıkça gitgide hacmi de artıyor. Çünkü dış basınç azalacağı için hacim de artıyor. Ve hacmi büyümüş ve 100, biraz daha büyük çizelim hatta. Şöyle olmuş, 100 mililitre olmuş. Ve yüksekliği bilmiyoruz. Yükseklik burada kaç? Dış basınç da P olmuş burada. Dış basınç P, yükseklik H şu an. Peki şöyle yapabiliriz. Buradaki son durumu bulmak için ilk durumla kıyaslayabiliriz. Sıcaklık sabit, mol sayısı sabit. Buradaki balonun içerisindeki gazın miktarı değişmiyor. O zaman PV çarpımları birbirine eşittir. P1 V1 eşittir P2 V2'dir. Aynı burada olduğu gibi. 76 çarpı 75, 75 çarpı 76'ya eşittir. Burada mesela 1 ile şu durumu kıyaslayalım. Birinci durum burası olsun. Buradaki basınç kaçtı? 76. Hacim kaçtı? 75. Peki bu en üste gelince basınç kaç? P. Hacim kaç? 100.
Burada 75'i 25'e böldüm 3, 100'ü 25'e böldüm 4. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 1 kere 4 4, 36'da 4 9 kere. P o zaman buradan 19 çarpı 3'ten 57. Yani dış basınç 57 olmuş. 57. P yerine şuraya 57 santimetre civa yazalım. Peki sıfırdı. 76'dan 57'ye ne kadar azalmış basınç? 76 eksi 57'den 16'dan 7 çıktı 9. 19, gerçi 19 gelmez. 19 geliyor gerçi. 19 santimetre civa azalmış. 57 19'da 60, 76. Evet, 19 santimetre civa basınç azalmış ve her 1 santimetre civa 105 metre yükselince olmuyor mu? O zaman 19 santimetre civa azalması için ne kadar yükselmiş sıfırdan? Bunu da 105 ile 19'u çarparak bulabiliriz. 9 kere 5 45, elde var 4, 0 4, 9 kere 1 9, 1 kere 5 5, 0 1. Toplarsak 5, 9, 9, 1. Yani 1995 metreye yükselirse bu oluyor. Dolayısıyla cevap B şıkkıdır. Şekildeki sabit hacimli kapları birbirine bağlayan M musluğu açılarak ideal helyum gazının sabit sıcaklıkta her iki kaba dağılması sağlanıyor. Buna göre son durumda helyum gazının basıncı kaç atmosfer olur? Burada musluk açılarak buradaki helyum gazı sağ taraftaki kaba doldurulmuyor. Musluk açılıp bekleniyor ve helyum buradaki boşluğa dağılıyor. Buraya dağılıyor. Daha sonra yine ilk kabı da bulunuyor. Yani iki kabı da tamamen dolduruyor ilk duruma göre. İlk durumda 2 litredeydi bu gaz. Son durumda artık 5 litrede. Peki bu gazın sıcaklığı değişmedi. Mol sayısı da değişmedi. Sıcaklık ve mol sayısı sabitken Boyle kanununa göre ilk durumdaki basınç hacim çarpımı neyse son durumdaki de odur. Yani hacmi arttığı için basıncı azalıyor. İlk durumdaki basıncı 2 atmosferdi. Hacmi de 2 litreydi. Son durumdaki basıncı kaç olacak acaba? Hacmi 5 litre oldu. P2 buradan 4 bölü 5 yani 0,8'dir. Cevap da A şıkkıdır. Mol sayıları ve sıcaklıkları birbirine eşit olan ideal X, Y ve Z gazlarının bulunduğu kaplar aşağıda verilmiştir. X, Y, Z gazlarının bulunduğu kapların hacimleri arasında böyle bir ilişki olduğuna göre hangileri doğrudur? Peki mol sayıları eşit. 3 kapta da N mol gaz olsun. N mol, burada da N mol. Peki sıcaklıklar da eşit. Burada sıcaklık örneğin T olsun. Burada da T, burada da T. Bir PV nRT yazalım. PV eşittir nRT.
Bu 3 gazın da mol sayısı aynı, sıcaklıkları aynı, R değeri zaten sabittir. Peki, hacimler arasında da böyle bir ilişki var. Örneğin V1 hacmine X diyelim. O zaman V3 de X'tir. V2 ise 2X olur. Peki V1 neresi? Birinci kabın hacmi V1'e X dedik. Yani bu esnek balonun hacmi X litre. Peki ikinci kap V2, bunun hacmi ise 2X litre. Üçüncü kap V3 de X litre. Yani 1 ve 3'ün hacimleri eşit. 2 ise bunlardan büyük. Peki burada N sabit, yani mol sayıları hepsinin aynı. Sıcaklıklar da aynı. R de sabit. O zaman PV çarpımları birbirine eşittir. Yani aslında şu. Burada Y'nin hacmi daha büyük. Y'nin hacmi daha büyükse basıncı daha küçüktür. Burada örneğin esnek balonun bulunduğu sistemin basıncı dış basınç diyelim ki 1 ya da P atmosfer olsun. Basınç P atmosfer. O zaman burada da P atmosferdir. Zaten bunların hacimleri de eşit olduğu için basınçları da eşit olmalıydı. Örneğin bu birinci kapla ikinci kabı karşılaştıralım. Birinci kabın basıncı P atmosferdi. Hacmi X litre. İkinci kabın basıncını arıyoruz. Çarpı hacmi 2x litre. Buradan x'ler gitti. P2 eşittir P bölü 2. Yani ikinci kaptaki gazın basıncı diğer kaplardaki gazların basıncının yarısıdır. P bölü 2 atm. Peki şimdi buna göre öncülleri okuyalım. X ve Z gazlarının bulundukları ortamların dış basınçları aynıdır. Evet, X ve Z'nin aynıdır. Doğru. Y gazının basıncı X ve Z gazının basınçlarının iki katıdır diyor. Ancak Y'nin basıncı iki katı değil, yarısıdır. Bu yanlış. Birim hacimdeki tanecik sayısının en az olduğu kap ikinci kaptır. Bu birinci ve üçüncü kapta X litrede N mol varken ikinci kapta iki katı hacimde yine aynı miktar gaz var. Yani birim hacimdeki gaz sayısı daha az. Örneğin X litrede N bölü 2 mol var. Daha az. Dolayısıyla ikinci kaptır doğru. 1 ve 3 doğru cevap C şıkkıdır. Şekildeki 4 litrelik sabit hacimli kapta N mol ideal N2 gazı ve boş bir esnek balon T Kelvin sıcaklıkta bulunmaktadır. M musluğu açılarak aynı sıcaklıkta esnek balona N mol ideal helyum gazı eklenerek musluk kapatılırsa niceliklerinden hangileri helyum ve N2 gazları için birbirine eşit olur? Peki şu an bu kabın içerisinde N mol N2 vardı sadece. Şöyle şuraya tekrar yazalım. N mol N2 vardı. Daha sonra şurayı şöyle yapalım. Şöyle komple kapatalım.
Daha sonra buradaki musluk yardımıyla buradaki boş balon N mol helyumla dolduruluyor. Diyelim ki dolduruldu. Bu balon şişti bu ve böyle oldu. Bunun içerisinde N mol helyum var. Peki bu esnek balon bu şekilde şişti ve bulunuyor. Bu esnek balon içerisindeki helyumun bir basıncı var. Esnek balonun özelliği iç basınçla dış basıncın eşit olmasıdır. Buradaki basınç neyse buradaki basınç da odur. Yani N2'nin basıncıyla helyumun basıncı bu durumda eşit olmak zorundadır. Peki bir P ve N R T yazalım. P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T. Basınçlarının eşit olduğunu bulduk son durumda. N mol helyum eklendi, beklendi. Son durumda basınçları eşit. Peki aynı sıcaklıkta diyor. Sıcaklıklar da aynı. R zaten sabit değer. Peki mol sayısı ikisi de N mol. Mol sayıları da eşit. O zaman hacimleri de eşit olmak zorunda. Yani N2'nin hacmi neyse helyumun hacmi de odur. Bu kap 4 litreydi. O zaman şu geri kalan kısım, yani şu kısımda balonun kapladığı hacim dışında kalan kısım demek ki 2 litreymiş. Balonun içi de 2 litre. Toplam 4 litre. Peki hacimleri birbirine eşit olur. İkisi de 2 litre 2 litre. Basınç eşit, hacim de eşit. PV çarpımı da eşittir o zaman. Ortalama kinetik enerji sıcaklığa bağlıdır. Sıcaklıkları da aynı. O zaman 3 değer de son durumda eşit. Cevap E şıkkıdır.